Herkese selamlar. LeetCode görevleri serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümle birlikte çok temel bir soru olan bin kırk altıncı görevi çözeceğiz. Şu ana kadar çözdüğümüz tüm soruların interaktif listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen birlikte başlayalım. Öncelikle sorumuzun bizden ne istediğine başlayalım. Bize burada bir tane stones adında dize vermiş ve bu dizemizin içinde taşları temsil eden değerler var ve bu değerlerin her biri bu taşların ağırlığını temsil ediyor. Ve bizden en ağır iki tane taşı seçip ardından bunları birbirine vurup ardından kalan değeri buradaki dizemize tekrardan eklememizi istemiş. Ve bizden bu işlemi tek bir element kalana kadar yapmamızı istiyor ama eğer hiçbir element kalmazsa da bize sıfırı döndürebileceğimizi belirtmiş. Peki biz bu işlemi nasıl yapacağız? Öncelikle bizim aklımıza gelen ilk metot burada verilen diziyi artan veya azalan olarak tanzim edip ardından en yüksek iki değeri en sağdan veya en soldan çekip onları birbirine vurup ardından kalan değeri tekrardan bu array'e eklemek. Peki bu bizim için mantıklı bir yol mu? Hayır. Neden? Çünkü mesela bizim burada bir tane on değerimiz olsa ve biz bunu artan olarak tanzimlediğimizde en sonunda bu sekiz ile onu birbirine alıp vursak ve bizim elimizde bir iki kalsa biz bu ikiyi alıp tekrardan koymak istediğimizde bunu bir ile ikiden sonraya koymak zorunda kalırız. Bunun anlamı ne? Yani bundan sonra gelen elementleri ben sağa doğru ötelemek zorunda kalıyorum. Ve eğer buradaki element sayım daha fazlaysa ben o zaman elimde kalan bu değeri her koymak istediğimde otomatikman daha fazla elementi sağa ötelemek zorunda kalıyorum. Ve bu öteleme işlemi aslında korkunç bir zaman kaybına sebep oluyor. Ve biz bundan kurtulmak isteyeceğiz. Peki biz bundan nasıl kurtulabiliriz? Biz bundan kurtulmak için heap yani öbek adını verdiğimiz bir veri yapısını kullanacağız. Buradaki iki kelimeyi tekrardan hatırlayalım. Biz stack'i öğrenmiştik. Stack'ler yığın demekti ve heap'i de biz öbek olarak tercüme etmişiz. Ve bu video boyunca biz heap'lere öbek demeye tercih edeceğiz. Öncelikle bizim iki adet öbek türümüz var. Min heap ve maximum heap. Peki bunların farkı nedir? Öncelikle gördüğünüz gibi bu veri yapısı bize binary tree'yi çokça hatırlatıyor. Burada da bir ağaç yapımız var ve burada da artan azalan değerlerimiz var ve bunlar da node'lardan oluşuyor ve birbirine bağlanıyor. Öncelikle bunların binary tree'den farkı nedir? Buraya bir tane binary örneği koyalım ve karşılaştıralım. Biz binary tree'ye baktığımızda muntazam olarak artan veya azalan değerler görmüyoruz. Mesela buradaki altı, beş ve on bire baktığımızda altı on birden küçük ama aynı şekilde altı beşten büyük. Yani burada düzenli olarak artan veya azalan bir durum yok. Ama biz mesela buradaki min heap'e baktığımızda buradaki on kendisinin dallarından hep daha küçük. Aynı şekilde on beş daha küçük. Veya buradaki max heap'e baktığımızda yüz kırktan ve elliden büyük. Yani burada da köklerimiz buradaki dallarımızdan daha büyük durumda veya onlara eşit durumda oluyorlar. Genel olarak öbeğimizin binary tree'imizden farkı bu şekilde. Peki biz bunu neden kullanıyoruz? Çünkü biz bu işlemi array ile yaptığımızda az önce de gördüğümüz gibi bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Peki bu öbekler bu sıkıntıyı nasıl çözüyor? Öncelikle bunu anlamak için öbeklerde yaptığımız işlemlerin bize ne kadar zamana mal olduğunu bilmemiz gerekiyor. Biz dağınık bir veriyi öbek haline getirmek için n zaman harcarız. Ve var olan bir öbeğe eleman eklemek veya kaldırmak için de log n zaman harcarız. Yani biz buradaki array'i bir öbeğe çevirmek istediğimizde n zaman harcayacağız. Ardından buradaki iki elementi seçmek için hiçbir zaman harcamayacağız. Çünkü zaten bunların köklerde olduğunu bileceğiz. Ve ardından buradaki elementleri birbirinden çıkarıp bir değer elde edeceğiz. Ve o değeri tekrardan doğru konuma koymak için de log n süre harcayıp bu soruyu n log n sürede çözmüş olacağız. Peki o zaman buradaki öğrendiklerimizle şu soruyu bir ilerletmeye çalışalım. Bizim ilk olayımız neydi? Buradaki array'imizi bir Öbek haline getirmek istiyorduk. Ve biz burada max heap kullanacağız. Neden? Çünkü her tur buradaki dizemdeki en yüksek iki değeri istiyorum. Ve ardından bu iki değeri de birbirine vurmak istiyorum. Yani mesela biz bunu öbek haline getirdiğimizde bir max heap kullandık ve buradaki değerimiz mesela sekiz, buradaki değerimiz yedi olacak, buradaki değerimiz de dört olacak. Bizim şimdi olayımız ne? Biz ilk başta maksimumunu alacağız. Bu işlemi nasıl yapacağız? Pop diyerek yapacağız. Yani heap nokta pop dediğimde array'de nasıl biz pop diyerek son elementi elimize alabiliyorsak, aynı şekilde heap'te de pop dediğimde eğer maksimum heap kullanıyorsam bana otomatikman bu öbekteki en yüksek değeri buradan söküp verir. Yani ben heap nokta pop diyerek buradaki sekizi öncelikle elime alacağım. Yani onu artık buradan kaldırdım. Ardından bunu elime almam yeterli mi? Hayır. Çünkü ben en yüksek ikinci değere de ihtiyaç duyuyorum. Bunun için tekrardan heap nokta pop diyerek buradaki yediyi de elime alacağım. Bunu da elime aldım. Ardından buradaki iki değeri birbirinden çıkaracağım. Ve burada biri elde ettim. Ardından heap nokta push diyerek buradaki birimizi doğru yere koyacağız. Peki biz bu push işlemi yaptığımızda buradaki bir otomatikman buradaki öbeğimizin sonuna mı gidiyor? Hayır. Push işlemi burada array'lerde yani dizelerde olduğu gibi çalışmıyor. Biz dizede bir push işlemi yaptığımızda bu otomatikman en sona geliyordu. Ama heap'te bir push işlemi yaptığımızda buradaki node doğru konuma geliyor. Her zaman en sona veya en başa gelecek diye bir kaide yok. Ve biz bunu zaten log n sürede yaptığımızı biliyoruz. Ve log n de çok fazla bir zaman değil. O yüzden burada da bir sıkıntımız çıkmayacak. Ve biz bu işlemi ne zamana kadar yapacağız? Burada tek bir element kalana kadar veya var olan elementlerimizin değeri artık sıfıra ulaşana kadar yapacağız. Neden? Çünkü bizim bir elementimiz olsa, yani buradaki array'imizin boyutu sıfırdan büyük olsa bile buradaki sıfırların fazlalığı bizim için bir şey ifade etmiyor. Çünkü sıfırı birbirine vursan da vurmasan da hep sıfır. Ve bu son noktaya vardığımızda elimizde kalan tek değeri döndürerek bu soruyu çözeceğiz. O zaman gelin birlikte bu öğrendiklerimizi koda tatbik edelim. Ve geldik kodlama kısmına. Ben şimdi kodu Python'la yazacağım ama merak etmeyin, açıklama kısmında C plus plus, Java, JavaScript versiyonlarını da bulabilirsiniz. Hemen birlikte başlayalım. Öncelikle yazacağımız kodu anlamak için önemli bir bilgi bilmemiz gerekiyor. Bizim Python'da max heap diye bir değerimiz yok. Yani diğer programlama dillerinde doğrudan buradaki max heap fonksiyonunu kullanabilirken Python'da sadece min heap'e sahibiz. Peki biz buradaki min heap'i kullanarak maksimum heap'in işlemini nasıl gerçekleştirebiliriz? Çok kolay. Mesela bizim şu anda bir tane min heap değerimiz var ve ben eğer buradaki min heap'in içindeki tüm değerleri eksiyle çarparsam bu otomatikman bir max heap'e dönüşür. Neden? Çünkü bizim max heap'imizdeki olay neydi? Kök değerlerimiz buradaki dallardan büyük olması gerekiyordu. Aynı şekilde biz bunu eksiyle çarptığımızda artık kök değerlerimiz bütün dallardan otomatikman daha büyük oluyor. Yani biz Python'da max heap yoksa bile buradaki dizemizi ilk başta eksiyle çarpacağız. Ardından onu min heap'e çevireceğiz ve işlemlerimizi yapacağız. O zaman ilk başta buradaki eksiyle çarpma işlemini yapalım. Bir tane h değerimiz olsun. Ve bu şekilde yeni bir diziyi oluşturduk ve halihazırda olan dizimizdeki tüm elementleri eksiyle çarparak bu diziye ekledik. Ardından bizim bu işlemleri yapmak için neye ihtiyacımız var? Bir tane öbek değerine. O zaman buradaki dizemizi bir öbeğe çevirelim. Bunun için heapq nokta heapify fonksiyonu kullanacağım. Ve buradaki dizemizi artık öbeğe çeviriyoruz. Ve bizim artık şu anda bir öbeğimiz var. Ve biz bu öbeğe işlemler yapmak istiyorduk. Peki biz bu işlemleri ne zamana kadar yapacaktık?
Bir tane değerimiz kalana kadar veyahut da elimizde kalan o tek değer sıfıra eşit olmayana kadar. Neden? Çünkü zaten artık sıfır değerine ulaştığımızda çarptıracak daha bir şey olmadığı için veya sıfırlar birbirine çarpsa da hiçbir anlam ifade etmeyeceği için orada artık durabilirdik. Yani biz bir işlem yapmak istiyoruz. Ne zamana kadar? Ya bizim buradaki öbeğimizin boyutu birden büyükken veya bizim bu öbeğimizdeki ilk değerimizin boyutu sıfır değilken biz işlemlerimizi yapmaya devam etmek istiyoruz. Peki bizim işlemlerimiz neydi? Biz buradaki maksimum heap'e bakıyorduk ve ardından bu maksimum heap'teki iki tane en büyük değeri elimize alıp ardından onları birbirinden çıkartıp yeni bir değer ek bulup ardından bu değeri tekrardan pushlayarak öbeğimize yerleştiriyorduk. Yani bizim aslında burada yaptığımız ana olay bir push işlemi. O zaman bunu kodlayalım. Ardından girdim. Virgülümü attım. Şimdi ben burada heapq nokta heap push diyerek bir heap'e bir push işlemi yapmak istediğimi belirttim. Peki hangi heap'e push işlemi yapmak istediğimi belirttim mi? Hayır. İlk başta bunu belirtelim. Ben H adını verdiğim bu heap'e push işlemi yapmak istiyorum. Peki ben neyi pushlamak istiyorum? Buradaki en büyük iki değeri. Peki ben bu maksimum heap'teki en büyük iki değeri nasıl alıyordum? Pop işlemini kullanarak. O zaman bunu bir kullanalım. Ve yine burada bir heap'ten bir pop işlemi yapmak istediğimi söyledim. Peki hangi heap'ten? H adını verdiğim heap'ten bir pop işlemi yapmak istiyorum. Yani biz buradaki pop işlemini yaptığımızda heap'imizdeki hangi değeri elimize aldık? En büyük değeri, yani sekiz. Bizim için şu anda bu eksi sekiz olacak. Çünkü biz Python'da min heap kullanabiliyoruz ama önemli değil. En sonunda eksiyle çarpacağız. Şimdi ben bunu elime aldım. Ardından benim aynı zamanda yediye ihtiyacım var. Peki yediyi nasıl alacağım? Yine heap pop'la. Neden? Çünkü biz zaten heap pop kullandığımızda dizelerde olduğu gibi son elementi elimize alıyoruz ama dümdüz almıyoruz. Söküp alıyoruz. Yani biz heap pop'u kullandığımız artık bu sekiz buradaki öbeğimize dahil olmuyor. O yüzden bunu attığımızda bir sonraki en büyük veya bizim şu anki durumumuzdaki en küçük değerimiz otomatikman eksi yedi oluyor. Ve biz buradaki heap pop'u kullanarak bu eksi yediyi de tekrar elimize aldık ve bizim yapmak istediğimiz işlem çıkarma işlemiydi. Bunları birbirinden çıkardık ve ardından buradaki h adını verdiğimiz öbeğe bunu tekrardan pushluyoruz. Ve ne zamana kadar yapıyoruz? Heap'imizin uzunluğu bire ulaşana kadar veyahut da elimizdeki artık tek değer sıfıra ulaşana kadar. Ve ardından return diyerek öbeğimizde kalan o son değeri artık return diyoruz. Peki böyle yapmamız bizim için yeterli mi? Hayır. Neden? Çünkü biz ilk başta bu elementlerin tamamını eksiyle çarpmıştık. Yani bizim bu son kalan elementimiz de eksiyle çarpılmış bir element. Ama biz bunu artıya çevirmek istiyoruz. Bunun için de başına bir eksi koyarak bu soruyu tamamlıyoruz. Yani kısaca olayımız ne? Biz bize verilen buradaki diziyi kullanarak bir tane öbek oluşturduk. Python'da maksimum öbek diye bir şey olmadığı için bunu mecbur minimum olarak kullanacaktık. Minimum maksimuma çevirmenin yolu bunu içindeki elementleri eksiyle çarpmaktı. Ve ardından buradaki while loop'umuza girdik ve her tur Bir heap'e push işlemini yapmak istediğimizi söyledik. Hangi heap? Bizim H adını verdiğimiz buradaki öbeğimize push işlemi yapmak istiyoruz. Neyi pushlamak istiyoruz? Bu öbeğin içindeki en büyük iki değeri. Bu en büyük iki değeri elimize almak için de iki kere heap nokta pop işlemini kullandık. Ve bu değerleri elimize alarak bunları birbirinden çıkartıp artık buradaki H öbeğimize bunları tekrardan pushlayarak buradaki while loop'umuzun sonuna geldik. Ve son noktada artık elimizde kalan bu tek değeri returnlememiz gerekiyor. Ama başta bu dizemizin içindeki her bir elementi eksiyle çarptığımız için son değeri de doğru bulmak adına bu elementimizi de eksiyle çarpıp sorumuzu tamamlıyoruz. Artık submit diyebiliriz. Buradaki heap pop'ları yanlış yazmışız. Bunları düzeltip tekrardan submit diyoruz. Ve bir görevimizin daha sonuna geldik. Discord sunucumuzun linkine, LeetCode'da mutlaka çözülmesi gereken yetmiş beş sorunun interaktif listesine ve bu sorunun diğer kodlama dilleriyle çözümlerini açıklama kısmına erişebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.